O yönde kapı tarafında oynar bak, kapı tarafında.
Ben normalde zaten yukarıdan dönüyordum. E, Taksim'e doğru ilerliyordum. Altta e, bayanla erkek vardı bir tane Suriyeli, ikisi galiba yabancı uyrukluydu. Bir tanesi zaten e, şey bayan krize girmişti. Kapıyı yumrukluyordu. Kapıları hani açıp e, sert bir şekilde arabaya vuruyordu. E, arabanın camlarına olsun, kaportasına olsun hani hepsini yumrukluyordu. Erkek öyle hani olduğu gibi sakin, relax, bir ses, hani sessiz bir şekilde duruyordu. Hani olacak gibi değildi. Baktım hani e, şey olacak, bir de meslektaş yani hepimiz hani burada insanız. Yazık günah. Sabahtan akşama kadar koşturuyoruz. yüz elli beşi aradım. Hani olacak gibi değildi. Kaçıyordu. Her ikisi de zaten erkek olan kaçtı gitti. Bayan da hani kaçmaya çalıştı. Hem şoföre saldırdı. Yumruklama olsun, tırmalama olsun, onlar olsun.
Peki neden bunu yapmış, bilginiz var mı?
Ben onu hiçbir bilgim yok. Sadece yukarıdan geçiyordum. Bağırışma sesi geldi. Bağırışma sesi gelince ben arabamı hemen sağa çektim. Bakayım dedim. Aşağıdan direkt zaten kendilerini gördüm. O esnada hemen trafik polisleri ekiplerimiz vardı. İleride kontrol noktası vardı. Onlara doğru hani gittim, durumu izah ettim. Kendileri hemen geldi buraya. Hani olaya müdahale etti.
Şey yok.
Niye böyle bir şey yaptı? Krize girdi, krize.
He.
Bilmiyorum, binerken zaten erkek... Abi onlar beni çekmesin, şikayetçi olurum bak. Vallahi şikayetçi olurum.
Ya sen ne işin var arkadaş?
Beni çekmesin, ben söyleyeyim şikayetçi olurum. Ömer Bey bizim bir şey arasana. Onu İstanbul'da aldım.
Ha, polis tamam.
yüz elli beşten gelen yok mu şu an? Gelir gelir. Oğlum diyorum, kaçtı, ne yapayım? Benim buram değil.